Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere Brawl Stars'taki tüm karakterlerin en nadir kostümlerini göstereceğim. Bu tarzda videoların da devamı için bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone de olmayı unutmayın diyeyim, hemen videoya geçeyim. Ve tabii ki videomuza başlamadan da önce arkadaşlar her videoda yaptığımız gibi ilk olarak dükkanında en insanlar abi içerik üyesi destek bölümünden ustayı destekle yaptığım emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere katılabilir ve kazanabilirsiniz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Yani şimdi sizlere Brawl Stars'taki tüm karakterler için en nadir kostümleri göstereceğim ancak göstermeden önce şu bilgiyi vereyim. Ben bu Brawl Stars'taki tüm karakterler için en nadir kostümleri kendi kafamdan uydurmayacağım abi. Bizzat Brawl Stars'ın paylaştığı resmi verilerden, bazen de sitelerden aldığım bilgilere göre arkadaşlar tüm karakterler için en nadir kostümleri sizlere göstereceğim ve eğer ki o karakterin elle tutulur nadir bir kostümü yoksa da arkadaşlar direktmen saf altın kostümü olaraktan en nadir kostümünü seçeceğiz. Yani bunları da söyledikten sonra ilk olarak Shelly ile başlıyoruz ve Shelly'nin tabii ki de herkes için bu böyledir yani bunun başka bir açıklaması yoktur. En nadir kostümü Yıldız Shelly kostümü arkadaşlar. Nedeni de 2019 yıl dönümünü kutlamak amacıyla bu kostüm verilmişti abi böyle bir haftalık falan. Ondan sonrasında da hiçbir zaman satılmadı veya verilmedi de. Yani o zamanlardan alanlar aldı, alamayanlar da hiçbir zaman sahip olamayacaklar arkadaşlar. Yıldız Shelly kostümü aynı zamanda oyunun da en nadir kostümlerinden biri diyelim ve Nita'nın en nadir iki tane kostüm var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi bu ekranda gördüğünüz Mecha Godzilla Nita kostümü. Bir ortaklık sonucunda geldiği için her zaman satılmadığından da dolayı nadir bir kostüm. O yüzden nadir yani bir ortaklıkla beraber geldi, her zaman satılmıyor. Bir diğeri de arkadaşlar şu an sanırsam oyundan kaldırılan kostümlerden, yani arşive kaldırılan kostümlerden biri olan kırmızı burunlu Nita'da da yine Nita'nın en nadir bir diğer kostümü diyelim ve Colt'ta da yine herkesin hemfikir olduğu bir konu arkadaşlar ki oyunun da en nadir 2-3 kostümünden biridir Yıldız Shelly ile beraber. Mücadeleci Colt kostümü yine Colt'un da en nadir kostümü ve Brawl Stars Şampiyonası 2020 yıllarında Brawl Stars Şampiyonası'ndaki ödül havuzuna destek açısından oyuna 44 liraya mı 45 liraya mı 49 liraya mı öyle bir şey gelmişti ve o zamanlarda alan aldı, alamayan da bir daha da hiçbir zaman alamadı çünkü satılmadı arkadaşlar diyelim ve Bull'a geçtik hemen. Bunun da arkadaşlar bizzat Brawl Stars'ın paylaştığı verilere göre, yani Supercell'in paylaştığı verilere göre en insanlar tarafından en az kullanılan kostümü, yani haliyle en nadir kostümü de sporcu Bull kostümü. Bunun da nedeni gerçekten arkadaşlar orijinalinden çok da bir farkı olmaması. Eski Bull'a çok daha fazla benziyor bu arada. Bull biraz yenilendi falan ama eski Bull'a da çok fazla benziyor. Ve hani çok sevilmeyen bir kostüm. Hatta Bull'un en az sevilen kostümü ve o yüzden de Bull'un en az oynanan kostümü arkadaşlar. Ve ben de sizlere bugün insanların en az sahip oldukları, yani haliyle en nadir kostümleri gösterdiğim için kesinlikle bunun nadir olmasını sebebi, yani bazı kostümlerin nadir olmasının sebebi oyunda her zaman satışı sunulmadığı için herkesin sahip olamaması. Bazısının nedeni çok eskiden verilmiş olması ve şu an verilmiyor olması. Bazısının nedeni evet şu an oyunda satılıyor olması ama çok kötü olduğu için kimsenin tercih etmemesi veya evet şu an oyunda satılıyor ama çok pahalı olduğu için insanların tercih etmemesi. Bu tarz işte bir kostümün nadirliğini belirleyen böyle 4-5 tane unsur var ve ben de sizlere her kostümün neden nadir olduğunu ve bu unsurların hangisinden dolayı nadir olduğunu söylüyorum. Sporcu Bull'un da dediğim gibi en nadir olmasının sebebi Bull kostümlerinin içerisinde en az tercih edilen ve insanların en sevmediği Bull kostümü olması arkadaşlar.
Diyelim ve Brock'a geçelim. Brock'un da tabii ki de en nadir kostümü Aslan Dansçı Brock kostümü. Çünkü yeni ay yılı kostüm ve şu an yeni ay yılını gelse bile mesela satışa sunulmayan bir kostüm arkadaşlar. Çünkü o da yine arşive kaldırılan bir kostüm, bir daha satılmayacak. El Rey Primo kostümü. Bunun da en nadir Primo kostümünün olmasının sebebi arkadaşlar, bu kostüm oyuna ilk gelen kostüm abi. Oyuna güncellemeyle beraber gelen ilk kostüm bu olduğu için de ayrı bir yeri var Brawl Stars içerisinde El Rey Primo kostümünün. Çünkü oyuna ilk eklenen kostüm dediğim gibi arkadaşlar, bu yüzden de nadir bir kostüm. Onu sizlere söyleyeyim ve Korsan Barley. Barley'nin de en nadir kostümü. Bunun da nedeni arkadaşlar tabii ki de bir korsan temasına ait kostüm olması ve sürekli satılmıyor olması. Yani belli başlı korsan dönemlerinde oyuna geliyor ve alabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden de nadir bir kostüm ve Poco'nun da en nadir kostümü Poco Star kostümü, yani Star Poco kostümü. Bu da abi nedeni de şu: Brawl Pass'in çok eski dönemlerinde sadece Brawl Pass alanlara veriliyordu ve eskiden Brawl Pass çok da fazla kişi tarafından alınmadığı için ve çok çok eski bir Brawl Pass kostümü olduğu da için Star Poco kostümü çok nadir bir kostüm olaraktan kaldı ve Cadılar Bayramı Rosa'da Rosa'nın en nadir kostümü. Bunlar neden arkadaşlar? Cadılar Bayramı kostümü olması, yani özel bir kostüm. Her zaman satılmıyor. Belli başlı Cadılar Bayramı dönemlerinde alınabiliyor ve Kırmızı Ejderha Jessie kostümü de Jessie'nin en nadir kostümü. Bunda nedeni arkadaşlar, Kırmızı Ejderha Jessie bildiğiniz gibi 2020 yılındaydı sanırım. Brawl Stars Çin sürümüne de çıkmıştı. Yani Çin tarafına da çıkmıştı Brawl Stars ve Çin'e özel, Çin'e çıkışına özel de herkese ücretsiz bir şekilde bu Kırmızı Ejderha Jessie kostümü bir haftalığına falan verilmişti. O dönemlerde alanlar aldı. Yani 2020'li dönemlerde mi, 2021'li dönemlerde alamayanlar da şu an hala alamıyorlar çünkü satılmıyor diyelim ve Dynamike'ın en nadir kostümü tabii ki de Noel Baba kostümü, yılbaşı tatili kostüm ve üstüne üstlük bu kostüm de yine arşive kaldırılan bir kostüm ve bir daha asla satın alamayacaksınız. Yani zaten yılbaşı tatili kostümlerin özel kostümleri oluyor. Her zaman oyunda istediğiniz zaman alamıyorsunuz. Bir de bu arşive de kalktığı için ekstra nadir bir kostüm ve Tick'in de en nadir kostümü şu an alabiliyorsunuz. Bu da yılbaşı tatili kostümü ama dediğim gibi Brawl Days zamanlarında, yani yılın belli zamanlarında alınabilen özel bir kostüm olduğu için bu da yine nadir bir kostüm ama tabii şeyden nadir değil mesela. Noel Baba Mike daha da nadir çünkü arşive kalktı. 8 bitin en nadir kostümü, bu da tartışmaya kapalıdır. Oyunun yine ilk 5 nadir kostümünden biridir. Virüs 8 bit kostümü. Bu da arşive kaldırılan bir kostüm. Hatta bunun bir versiyonu falan da geldi, antivirüs 8 bit. Bunu alabiliyorsunuz ama bunu alamıyorsunuz arkadaşlar isteseniz de. Zamanında alanlar aldı. Alamayanlar şu an alamayacak çünkü bu da arşive kaldırıldı. Bu da bir daha gelmeyecek. Rico'nun en nadir kostümü yine Ricochet kostümü arkadaşlar. Bu da yine bir özel gün 2020 yıl dönümü özel verilmişti. Yani 2020 yıl dönümüne özel Brawl Days ödüllerinin içerisinde bu Ricochet kostümü de vardı. Hatta bu Ricochet kostümünün olması Rico'nun eski adı oyunda Ricochet'ti. Ama Rico diye değiştirdiler ve Ricochet'e özel de buraya arkadaşlar Ricochet'in beta sürümündeki halini ve ismine de eski ismini koydular Ricochet diye. Böyle kaldı. O dönemlerde bir haftalığına verildi ücretsiz. O dönemlerde alan aldı. Şu anda isteseniz de alamıyorsunuz efendim diyelim ve Mega Kutu Daryl kostümü. Bu da mega kutular oyundan kaldırılacağız sırada diye düşünüyorum arkadaşlar. Öyle olması lazım. Bize topluluk etkinliğiyle verilen bir kostümdü ve o dönemlerde ücretsiz alanlar aldı. O topluluk etkinliğinde sonrasında verilmediği için bir daha İsteseniz de alamayacağınız bir kostüm olarak kaldı arkadaşlar. Yine bu da diyelim ve Penny'nin de en nadir kostümü Elf Penny kostümü, yine kendisi yılbaşı tatili kostümü ve benim bildiğim arşive kaldırıldı ama bundan tam emin değilim. Yorumlara beni düzeltebilirsiniz. Diyelim ve Carl'ın en nadir kostümü Leonard Carl kostümü. Çünkü hani çok belli başlı böyle çok egzantrik nadir kostümleri yok Carl'ın. Hepsini şu an isterseniz girip alabiliyorsunuz abi. Kaptan Carl birazcık nadir olarak sayılabilir ama bu da çok eski bir kostüm. O yüzden hani Leonard Carl'la Kaptan Carl'la ikisi de nadir. Ben Leonard Carl'ı seçeceğim en nadir olarak. Çünkü sadece elmas verip alabildiğiniz için ve elmas da çok kişi vermeyi tercih etmediği için özellikle mücevherler çıktıktan sonra çok da tercih edilen bir kostüm değil. O yüzden daha nadir, daha az görülüyor yani oyunda, onu söylemeye çalışıyorum. Yani nadir olmasını belirleyen şeylerden biri tabii ki de oyunda daha az kişide görülmesi. Nadir yapıyor kostümü. Yani ne kadar az kişide varsa o kadar nadir olduğu için buradaki mantıkla da Leonard Carl çok az kişide olduğu için çok nadir bir kostüm. Nedeni de bu elmasla alınabilmesi dediğim gibi. Jackie'ye geçtik. Jackie'nin de bence en nadir kostümü ve insanlara en az bulunan kostümü BT21 kostümü olduğu için sadece elmasla alınabilen Cookie Jackie kostümü arkadaşlar. Bu kostüm bence çok nadir bir kostüm çünkü dediğim gibi sadece ve sadece elmas verip alanlarda var ve o yüzden de nadir. Yani çok az kişi de var. Çok az kişi elmas verip bu kostüm alıyor. Gus'ta tabii ki de en nadir kostüm Brawl Stars Şampiyonası 2022 kostümü olan Dünya Şampiyonası Gus kostümü arkadaşlar. Bu da yine sadece para verip alabileceğiniz bir kostüm yani elmasla. Bo diyelim. Bo'nun da en nadir kostümü kesinlikle çok başka böyle babalar gibi nadir kostümleri olmadan dolayı Mecha Bo kostümü arkadaşlar. Diyeceksiniz ki hangi Mecha Bo kostümü? Diğer iki Mecha Bo kostümü yani beyaz Mecha Bo'da, altın Mecha Bo'da zamanında ücretsiz kazanılabilen sezon sonunda aldığımız yıldız puanlarıyla alınabildiği için bunlar nadir değil arkadaşlar ama Mecha Bo'nun turuncu hali, yani bu hali çok daha nadir çünkü bu zamanda sadece elmasla satılıyordu, şu anda da öyle. Devam edelim arkadaşlar. Emz'in de böyle hani kayda değer nadir bir kostümü yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani çok nadir bir kostümü olmadığından dolayı saf altın Emz'i seçtim direkt ben burada da en az bulunan Emz kostümü olarak ve Başta Stu da bence Stu'nun en nadir kostümü arkadaşlar. Çünkü her zaman alamıyorsunuz. Cadılar Bayramı kostümü. Onun haricinde sporcu Stu da bir efsanevi kostüm olduğu için bunu da nadir olarak sayabilirsiniz. Yine yılbaşı kostümü olduğu için Noel Baba Stu'yu da sayabilirsiniz. Yani bu üçü arasında gidip gelir. Yani bu üçü Stu'nun en nadir kostümleri diyelim ve hemen Piper'le devam edelim. Tabii bu da yine su götürmez bir gerçektir. Çünkü bu da arşive kaldırıldı. Bir daha oyuna gelmeyecek. Zamanında Cadılar Bayramı döneminde İskeletor Piper alanlar aldı. Şu an satılmıyor, arşive kaldırıldı ve İskeletor Piper da yine Piper'ın Cadılar Bayramı kostümünde olduğundan dolayı en nadir kostümü diyelim ve Pam'le devam edelim. Yumurta Pam en son gelen ve gizemli de bir kostüm olduğu için ve şekli de birazcık değişik olduğu için çok fazla kişi de yok. 200 elması çıkartıp herkes veremez yani. O yüzden de nadir bir kostüm. Dediğim gibi arkadaşlar bu bilgileri ben sitelerden böyle araştırdım yani. Böyle kendi kafama göre şunu nadir bunu nadir yapayım demedim. Sitelerden, Brawl Stars'la alakalı sitelerden en az kullanılan kostüm oranlarına baktım. Ona göre hesapladım ve tabii ki de Brawl Stars'ın da bazen böyle arkadaşlar Supercell ekibi Brawl Stars böyle en az kullanılan kostümlerle alakalı bazı bilgiler, tweetler vesaire paylaşıyor. Onları da dikkate alarak bu videoyu hazırladım abi. Yani kendi kafama göre değil, bizzat resmi verilere göre bu videoyu sizlere hazırladım diyelim ve hemen devam edelim. Frank'teki en nadir kostüm tabii ki de şu an zaten Supercell ID'de satılabiliyordu bu sadece ve aşırı bir para harcamanız lazımdı Supercell ID'den bu kostüm alabilmek için. Yani totalde bir 12 bin liraya yakın bir fiyata denk geliyordu tekin almak bu Kral Frank kostümlerinin. Ve şu an zaten Supercell ID'de isteseniz de yani para da 100 bin de harcasanız alamıyorsunuz. Çünkü kaldırıldı. Geri gelecek evet ama şu an Supercell ID'de de olmadığı için iyice nadir ve oyunun en nadir yine 5 kostümünden biridir bu da diyelim ve Bibi ile devam edelim. Yine oyunun en nadir 5 kostümünden biri olarak gördüğüm kahraman Bibi de yine oyundan kaldırılan, arşive kaldırılan kostümlerden biri. Şu an isteseniz de sahip olamıyorsunuz kahraman Bibi'ye. Ancak bunun muadili geldi arkadaşlar bildiğiniz gibi oyuncu Bibi diye. Bunu alabilirsiniz ama kahraman Bibi kaldırıldı arkadaşlar arşive. Bu da çok nadir bir kostüm. Evet, B'de öyle çok nadir bir kostüm yok arkadaşlar. Yani Vampir B'yi seçebiliriz burada. Vampir B Cadılar Bayramı kostümü olduğu için en nadir B kostüm olarak seçebiliriz. Ya da işte saf altın B'yi de seçebilirsiniz ama Vampir B diyelim. Çünkü Cadılar Bayramı kostümü abi yine. Nani'ye geçelim. Nani'de de en böyle nadir kostüm arkadaşlar şöyle bakıldığında Salinani diyebiliriz. 150 elmaslık bir kostüm. Yine sadece elmasla satıldığı için çok az kişi de var. Hani insanlar 150 elmas ona vereceğine 40 elmas daha verip hani Ares Nani alır. Hani babalar gibi bir kostüm hocam. Veya gider Karabasan Nani alır. Yani bu da babalar gibi bir kostüm. Salinani'ni birazcık papucu dama atılmış durumda ve sadece elmasla da alınabildiği için çok nadir bir kostüm. Yani çok fazla kişi de yok arkadaşlar. Edgar'a gelelim. Evet, bu bizzat Supercell'in verisi. Edgar'ın insanlarda en az bulunan kostümü Tata Edgar kostümü arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Ya şu hiper şarj formları var ya abi kostümün. Gecenin hükümdarı Edgar, ışık taşıyıcısı Edgar, Kara Melek Edgar. Bu üç kostüm bile daha fazla var insanlarda Edgar kostümü olarak ama Edgar kostümlerinde insanlarda en az bulunan Edgar kostümü aha da burada Tata Edgar'mış arkadaşlar. Bu Supercell'in bir verisiydi. Twitter'da vesaire açıklamıştı bir yerde. Ve hani insanlarda en az bulunan Edgar kostümüymüş. Bunun nedeni muhtemelen BT21 kostüm olması. Yine sadece parayla satılması. Ve arkadaşlar değişik de bir kostüm ya. Niye bu kadar az insanda var bilmiyorum. Yani mesela burada abi Yılan Edgar var. Yılan Edgar'da yeni ay yılı kostüm. Bu da her zaman gelmiyor. Mesela bu da nadir olabilir ama Supercell'in verisi Tata Edgar insanlarda en az bulunan Edgar kostümüymüş arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Bu bilgiyi de verelim ve Griff'le devam edelim. Kızakçı Griff yılbaşı kostümü, o yüzden en nadir bulunan Griff kostümü. Grom kostümlerinden en nadiri Franken Grom arkadaşlar. O da Cadılar Bayramı her zaman alamıyorsunuz. O yüzden Bonnie'de en az bulunan yine ve en nadir haliyle kostümde Rengeyi. Bonnie kostümü bunda nedeni yılbaşı tatili kostümü olmasından dolayı her zaman satışa sunulmuyor. Belli dönemlerinde yılın geliyor ve Tüccar Gale, Gale'ın en nadir kostümü. Bunun da nedeni arkadaşlar ilk Brawl Pass kostümü ve ilk Brawl Pass'ler her zaman çok daha az satılan bir Brawl Pass'ti. Yani çünkü zamanında Brawl Pass'ler şimdiki kadar avantajlı da değildi. Bir önceki yenilenmemiş Brawl Pass kadar da bile avantajlı değildi ve çok fazla kişiye hitap etmiyordu. Hele ilk gelen Brawl Pass hiç kimseye hitap etmiyordu neredeyse. Çok fazla kişi almamıştı. Ben almıştım mesela kendi ana hesabımda. O zamanlarda alanlar bu kostüme sahip oldu. Bir daha da Tüccar Gale kostümü hiçbir şekilde satılmadığı için ki mesela şu an yenilenmiş Brawl Pass'te de eski kostümleri alabiliyorsunuz. Tüccar Gale orada da yok. O yüzden de çok nadir bir kostüm olarak Brawl Stars tarihindeki yerini aldı ve ilk Brawl Pass kostümü olmasından da dolayı çok ayrı bir yere sahip yani Brawl Stars oyun içerisinde. O yüzden Tüccar Gale oyunun da en nadir kostümlerinin arasında kesinlikle, sadece Gale'ın değil yani.
Diyelim ve Colette'de yine ilk Brawl Pass kostümlerimizden biri arkadaşlar. İlk Brawl Pass değil ama ilk 5-10 Brawl Pass kostümünden biri. Ve o yüzden de çok nadir, yine anlattım az önceki sebeplerden dolayı. Kötü Colette kostümü. Başka ne burada Colette'de kostüm saymak gerekirse yine aynı şekilde sadece elmas alınabilen Skyrun Johnny'yi de sayabiliriz. Veya burada başka sayabileceğim bir nadir Colette kostüm var mı? Sanırım çok yok. Evet, Belle'e geçtik. Belle'in de en nadir kostümü, başka böyle adam akıllı nadir bir kostüm olmadığından dolayı direkt gizemli kostümünü seçeceğim. 200 elmas çok fazla kişi de yok. Ve Ash'e geldik. Ash'in de sadece bu var yani. Başka da Ash'in de çok nadir bir kostümü yok. Direkt ben Pekkeş kostümü arkadaşlar. Ash'in de en nadir bulunan kostümü. Çünkü Supercell ID'deki sadece para harcayıp orada biriktirdiğiniz Supercell ID puanlarınızla bu kostümü alabiliyorsunuz ve şu anda benim bildiğim kadarıyla Supercell ID'den kaldırılan kostümlerden biri de Pekkeş kostümü. Kalkmamış olsa bile nadir ama kalktıysa da şu an tam hatırlamıyorum. İyice nadir oldu yani, onu da söyleyeyim diyelim ve hemen Lola ile devam edelim. Cobra Lola kostümü zamanında aşamalı da arkadaşlar 50 galibiyet falan alıp alabileceğiniz bir kostümdü. O yüzden de nadir bir kostüm. Başka da zaten Lola'nın böyle elle tutulabilir nadir bir kostümü yok. O yüzden Cobra Lola en nadir Lola kostümü. Sam'e geçiyoruz. Saf altın Sam. Sam'de başka böyle nadir bir kostüm olmadığından dolayı en nadir kostümü iken Mandy'nin ise en nadir kostümü yine Supercell ID'de satıldığı için Cadı Mandy kostümü arkadaşlar. Başka nadir bir kostüm aslında gizemli kostüm var. Karnaval Mandy. Bunu da nadir bir kostüm olarak sayabilirsiniz. Çünkü gerçekten bir gizemli kostüme göre çok kötü duruyor. O yüzden kimse bence 200 elmas verip bunu tercih etmiyordur. Çok nadir kişiler tercih ediyordur. O yüzden nadirdir bu kostümde ama bir diğer nadir kostüm bununla beraber Cadı Mandy. Bu da Supercell ID'de satılıyor arkadaşlar. Yine Supercell ID'de para harcayıp almanız, biriktirdiğiniz Supercell ID puanlarıyla alınabildiği için ve şu anda da bu kaldırılmış olabilir. Supercell ID'de bayağı bir kostüm kaldırıldı son dönemde. Kaldırıldıysa eğer şu an abi bence Karnaval Mandy'den de nadir olması lazım. Kaldırılmadıysa da yine Karnaval Mandy ile beraber en nadir Mandy kostümleri diyelim ve Maisie yine zamanda arkadaşlar aşamalıda 50 galibiyet aldığınızda verilebilen bir kostüm olduğu için ve Maisie'nin başka da nadir bir kostümü olmadığı için yağmacı Maisie, Maisie'nin en nadir kostümü seçtim. Hank'te en nadir kostüm, diğerleri istediğiniz zaman alabiliyorsunuz arkadaşlar. Saf altın Hank kostümü en nadiri. Porselen Pearl kostümü kesinlikle Pearl'ün en nadir kostümü. Zaten başka adam akıllı bir kostümü yok. Bir de üstüne 300 elmaslık bir kostüm arkadaşlar. Kim verebilir böyle bir kostümü? 300 elmas yani. Tabii ki de çok az kişi verebildiği için oyunda nadir bir kostüm. Larry Lawrie'nin en nadir kostümü yine aşamalı kostümü 50 galibiyet yaptığınızda veriliyordu. Arzel Larry Lawrie. Başka da kostüm yok, o yüzden en nadir Larry Lawrie kostümü. Birazcık hızlanalım isterseniz. Angelo'nun en nadir kostümü saf altın Angelo. Başka zaten nadir bir kostümü yok. Berry'nin en nadir kostümü tabii ki de bir ortaklık kostümü olduğu için Stranger Things her zaman satılamadığından da dolayı Scopes Ahoy Berry kostümü arkadaşlar. En nadir Berry kostümü dediğim gibi bir şey kostümü, ortaklık kostümü olduğu için her zaman satılmadığından dolayı nadir, en nadir kostümü de o. Shade'in en nadir kostümü henüz oyuna gelmedi ama bir efsanevi kostüm olmasından dolayı, efsanevi kostüm olacağından dolayı Sevgililer Günü ayıcığı Shade'in de en nadir kostümü diyelim ve Meeple'la devam edelim. Meeple'da başka da akıllı bir nadir kostüm olduğu için saf altın Meeple. Trunk'ta yine aynı şekilde saf altın Trunk kostümü. Mortis'in en nadir kostümü kesinlikle zamanında tamamen şansa çıkartabileceğiniz Şeytan Mortis kostümü. Edgar'ın hiperşarj kostümünden çok daha zor çıkıyordu ve şu özellikle şu formu, yani renk seçenekleri değil de şu Şeytan Mortis'in direkt bu sarı kırmızılı hali çok az kişide var arkadaşlar ve en nadir Mortis kostümü kesinlikle.
Nedeni de dediğim gibi zamanda sadece şansa dayalı çıkıyordu ve çok az kişi de olmasan dolayı Şeytan Mortis'te yine o kırmızı sarılı hali en az bulunan Mortis kostümü arkadaşlar. Yani en nadir Mortis kostümü ve tabii ki de Tera'nın kuşkusuz hani en nadir kostümü yeni ay yılı kostümü olan Sokak Ninjası Tera kostümü. Bu da yine oyundan arşive kaldırılan ve bir daha gelmeyecek kostümlerden biri. Bunun şeyi olarak arkadaşlar Şehir Ninjası Tera geldi bunun muadili olarak bildiğiniz gibi ama diğeri en nadir Tera kostümüydü ve tabii ki de Ginny'de de en nadir kostüm Bataklık Ginny kostümü. Bu da Cadılar Bayramı kostümü olduğundan dolayı her zaman satılmadığından ötürü arkadaşlar. Ve Max'in en nadir kostümü Dünya Şampiyonası Max kostümü sadece elmasla satılıyor. O yüzden de yine nadir. Başka da zaten başka nadir bir kostümü yok. Onun haricinde Mr. P'ye geldik, yine Cadılar Bayramı kostümü her zaman satılmıyor. Yılın belli dönemlerinde Cadılar Bayramı dönemlerinde satıldığı için Count Pengula en nadir Mr. P kostümü iken Sprout'un nadir pek bir kostümü olmadığından dolayı arkadaşlar direkt ben saf altın Sprout'u burada seçtim. Byron'un da en nadir kostümü Frank Byron kostümü. Aslında burada gizemli kostümünü de nadir olarak sayabiliriz. Sirk sunucusu Byron sonuçta 200 elmaslık bir kostüm ama son gelen ortaklıkla beraber Subway Surf ortaklığıyla geldiği için ve ortaklıkla gelen kostümler her zaman satılmadığı ve sonrasında bayağı bir oyundan kaldırıldığı için hatta bazıları işte en son oyuncak hikayesi kostümler artık tamamıyla kaldırıldı. O yüzden de bu tarz ortaklık kostümler her zaman özel ve nadir kostümler oluyor. Çünkü bir yerden sonra artık hiç satışı olmuyor. O yüzden de Frank Byron en nadir Byron kostümü diyebiliriz. Diğer 200 elmaslık Sirk sunucusu Byron kostümüyle beraber ve Squeak'in en nadir kostümü kesinlikle Cadılar Bayramı. Squeak kostümü çünkü zaten az önce de anlattık. Hani Cadılar Bayramı kostümleri özel kostümler oluyor. Her zaman satılmıyor. Kabalu Lu'nun en böyle nadir kostüm arkadaşlar. Nedeni 200 elmaslık bir kostüm ve diğerlerine göre insanlarda daha az bulunan bir kostüm. Gizemli ve pahalı, sadece elmasla satıldığı için. Denizlerin Fatihi Raf'ta Raf'ın en nadir kostümü arkadaşlar. Bu da korsan kostümü olmasından dolayı oluyor. Ve korsan kostümleri her zaman satışa sunulmadığı ve yılın belli dönemlerinde satışa sunulduğu için Denizlerin Fatihi Raf da yine bu nedenden dolayı korsan kostümü olan dolayı nadir bir kostüm ve Buzz'ın da en az bulunan kostümlerinden biri Godzilla Buzz kostümü ve bunun da nedeni arkadaşlar hani başka kostümleri de var tabii ki de ama mesela balıkçı Buzz'ı da burada nadir sayabiliriz ama Godzilla Buzz kostümü Godzilla ortaklığına özel bir etkinlikle beraber gelmişti bildiğiniz gibi ve o etkinlikte ücretsiz alanlar aldı. Onun sonrasında da herhangi bir şekilde ücretsiz veya ücretli satılmadığı için bu kostüm o zamanlarda alanlar aldı, alamayanlar da bir daha şu an alamıyor. O yüzden de nadir bir kostüm, yine ortaklık kostümü de olmasından dolayı nadir bir kostüm diyelim ve Fang Guardian en pahalı Fang kostümü ve Fang'in başka da nadir bir kostüm olmadığı için kesinlikle bence en nadir Fang kostümü Fang Guardian ve sonrasında Eve'e geçtik. Eve'in de tabii ki de en nadir kostümü, başka çok da nadir bir kostüm olmadığı için yeni ay yılı kostümü olunan ve yılın belli dönemlerinde sadece satılınan dolayı Bayuki Eve kostümü ve Janet'a geçtik. Janet'ın aslında en nadir kostümlerinden, hani burada ortaklık kostümünü de sayabiliriz ama bu çok rahat alınıyordu zamanında. Burada en nadir kostümü senelerdir değişmiyor arkadaşlar. Ay Savaşçısı Janet kostümü. Bunun da nedeni bizzat Supercell'in açıklamalarına göre arkadaşlar çok az kişi bu kostümü tercih ediyor. Çok beğenilmeyen bir kostüm, aynı Bull'un kostümünde olduğu olan hikaye var burada da. Ama Bull'un kostümü aslında ucuz olmasına rağmen beğenilmiyorken bu kostümün Beğenilmeme nedeni bir gizemli kostüm olmasına rağmen dış görünüşünün çok fazla kişi tarafından tercih edilmemesi. Hani bir maça girdiğinizde karşınıza Janet geliyorsa bu kostümün gelme oranı çok çok düşük. Diyelim o yüzden de nadir olduğunu hatırladıktan sonra Otis'in en nadir kostümü BSC kostümü olan V-Otis. Buster'a geçtik. Buster'ın en nadir kostümü Saf Altın Buster. Grey'in en nadir kostümü Saf Altın Grey. Başka yok zaten. Artie'nin en nadir kostümü tabii ki de hem gizemli hem de arkadaşlar bir Cadılar Bayramı kostümü olduğu için Çörten Artie. Hemen Willow'a geçtik. Willow'un en nadir kostümü tabii ki de şu an bu ayın ortalarına doğru gelecek. 16'sı 17'si gibi gelecek. Yeni ay yılıyla beraber oyuna eklenecek olan Ay Lotusu Willow kostümü yine çok nadir bir Willow kostümü arkadaşlar. En nadir de Willow kostümü. Doug'ın en nadir kostümü tabii ki de korsan kostümü olduğu için Korkulu Doug. Chuck'ın en nadir kostümü Çöl Akrebi Chuck kostümü, bunun nedeni. Başka zaten doğru dürüst bir kostümü yok. Nadir olmasının nedeni de elmas fiyatı yüksek arkadaşlar. 300 elmas. Yani herkes bunu veremez. Virüs Charlie'de aynı mantık. Ya başka Charlie'de zaten nadir bir kostüm yok. Bu da 300 elmaslık bir kostüm ve 300 elması herkes böyle veremeyeceği için nadir bir kostüm. İnsanlara en az bulunan Charlie kostümü. Mico'da da yine aynı mantık söz konusu. Wukong Mico en pahalı Mico kostümü. O yüzden insanlar tarafından çok nadir olarak tercih edilen, çünkü 300 elması herkes çıkartıp veremez ya. O yüzden nadir. Bir ikincisi diğerlerine göre bir de arkadaşlar kendisi yeni ay yılı kostümü. Yani her zaman da satılmıyor bir de yani üstüne. Hem en pahalı Mico kostümü hem de her zaman satılmadığı için en nadir kesinlikle Wukong Mico kostümü. Mico'nun en nadir kostümü. Melody'nin en nadir kostümü Brawl Pass kostümü olmasından dolayı, hatta Brawl Pass Plus kostümü olmasından dolayı kırmızı beyaz Melody kostümü. Lily'nin en nadir kostümü Saf Altın Lily. Clancy'nin Saf Altın Clancy. Mo'nun Ay Kazıcı Mo yine 50 galibiyette veriliyordu aşamalı kostümü. Burada geçiyorum Juju'ya, Saf Altın Juju. Oli'de Jack Oli kostümü en nadir Oli kostümü arkadaşlar. Yine Subway Surf etkinliğiyle beraber bir ray vardı arkadaşlar. Ödül rayı vardı. O rayın ilerleyen safhalarında 300 puan mıydı tam hatırlamıyorum. Orada ücretsiz verilmişti. O dönemlerde alanlar bu kostümü ücretsiz aldı. Alamayanlar da şu an hiçbir şekilde alamıyorlar. Lumi'nin en nadir kostümü yine bir Brawl Pass Plus kostümü olan Zombie 11 Lumi kostümü. Finx'in en nadir kostümü parasından dolayı Mecha Finx, Ji-Yang, Saf Altın Ji-Yang kostümü. Ali'nin en nadiri Saf Altın Ali. Bunlar başka kostüm yok. Saf Altın Mina, Ziggy'nin Saf Altın Ziggy, Gigi'nin Saf Altın Gigi, Globert'ın zaten bir kostüm bile yok yani, yazıktır. Spike'ın en nadir kostümü çizgi film Spike. Bunun da nedeni tabii ki de yine pahalı kostüm olması, çok fazla kişide olmamasının nedeni. Ay muhafızı Crow'da Crow'un en nadir kostümü. Diyeceksiniz ki bunda daha pahalı kostümler de var. Neden bu kostüm en nadiri? Çünkü arkadaşlar bu kostüm fark etmişsinizdir, Anka Crow'un yandan yemişi gibi, her türlü çok çok benziyor abi Anka Crow'a. Ve insanlar bu nedenden dolayı Anka Crow da eski bir kostüm ve çok müthiş bir kostüm. Hatta Crow'un en iyi kostümü olduğundan dolayı çok fazla kişi de var Anka Crow kostümü. O yüzden de insanlar bu kostümün aynısının tıpkısının benzeri olduğu için de Anka Crow çok fazla kişide olduğu için ve Anka Crow olanlar da Ay Muhafızı Crow kostümünü tercih etmediği için ve 200 elmaslık da bir kostüm, yani tercih edilecek gibi değil. Destansı olsa neyse mücevherli alırsın falan. Ve çok da benzediği için Anka Crow'a tercih etmiyorlar arkadaşlar. En az tercih edilen ve insanlara en az bulunan Crow kostümü kendisi Ay Muhafızı Crow. Bende bile yok yani, düşün. Ben bile Anka Crow'a çok benzediği için ve gizemli olduğu için almak istemedim. Diyelim ve bu nedenden dolayı insanlar almayı ataraktan sonra Kurt Adam Leon kostümü, Cadılar Bayramı kostümü bir ikincisi en nadir olmasının sebebi Leon kostümü olarak.
Kesinlikle oyundan yine kaldırılmış olması, bu kostümde bir daha oyuna gelmeyecek arkadaşlar. Arşive kaldırılan bir kostüm. Oyunun da en nadir 5-10 kostümden biri kendisi. Sandy yine parasından dolayı çok pahalı. Hipnoz Sandy kostümü en nadiri. Amber'da Patenci Amber en az tercih edilen, yine verilere göre sitelerden aldım. Amber kostümüymüş. Yani aslında mantıklı. Yani bunu tercih ederim ya da bunu tercih ederim ya da bunu tercih ederim. Yani bu birazcık da diğerlerine göre dandik duruyor. Patenci Amber en az tercih edilen Amber kostümü. Jaguar Totemi Make kostümü yine 50 galibiyet yapanlara veriliyordu eski aşamalı versiyonunda. Hatta Güç Ligi miydi o zamanlar, hatırlamıyorum tam adını. O dönemlerde sadece 50 galibiyet yapıldığında verilen bir kostümdü. Surge yine Surge Işık Yılı kostümü de arkadaşlar oyunun en nadir Surge kostümü. Bunun da nedeni belli bir dönemde ücretsiz olarak verildi insanlara. Onun haricinde Surge olanlara verilmişti ücretsiz yine bir etkinlikte. Surge olamayanlar o zamanlar alamadı. Şu anda da isteseniz de alamıyorsunuz. Çünkü oyuncak hikayesi kostümü, yani bir ortaklık kostümü de olunan dolayı şu anda arkadaşlar isteseniz de bu kostümü alamayacaksınız maalesef. O yüzden Surge'ün en nadir kostümü diyelim ve Chester'ın en nadir kostümü yine 50 galibiyette verilen eski aşamalıda, yani güç liginde Loki Chester kostümü iken Cordelius'un en pahalı kostümü Kağıt Cordelius kostümü haliyle en nadir kostüm oluyor. Kit'in en nadir kostümü Saf Altın Kit, başka adam akıllı bir kostümü yok. Parasından dolayı yine Draco'nun en nadir kostümü Korkunç Şövalye Draco, elmasla 300 elmas alabiliyorsunuz. Kenji'nin en nadir kostümü Manga Kenji ile açıkçası Kizu Kenji arkadaşlar. Onun haricinde çok da bir şeyi yok. Yani Oni Kenji'yi de sayabilirsiniz. Çok da başka bir böyle nadir kostümü yok. Pierce'ın en nadir kostümü Cesur Pierce kostümü iken başka zaten iki taneden başka seçeneği yok. Seçeneğiniz yok yani. Kaze'nin en nadir kostümü en pahalı kostüm olan otomatik Kaze kostümü arkadaşlar ve bununla da beraber zaten 99 karakter için 99 nadir kostümü sizlere göstermiş oldum. Umarım videoyu izlerken keyif almış beğenmişsinizdir. Siz de bu gösterdiğim nadir kostümlerden hangileri var ve hangilerine en çok sahip olmak isterdiniz, bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize de iyi bakın efendim. Hoşçakalınız ve bay bayınız.